Efendim merhabalar, bir haftalık aradan sonra yine birlikteyiz. Bugün de her zaman olduğu gibi sevgili dostum Gökalp İçer bizlerle birlikte günü gündemi, ekonomiyi, kriptoları sizler için değerlendireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin abi, ne haber?
Hoş bulduk. Yine mekanımızdayız bugün.
Aşağıda çünkü iş vardı. Bugün cuma biliyorsun.
Arkamızdaki fotoğraf ne anlama geliyor diye bir yorum gelmiş. Gördün mü onu?
Ha, görmedim. Ferrari ile B M W'nin aynı anda pite girdiğim bir resmi. Çok eskiye ait tabii. B M W'nin, B M W Williams'ın olduğu dönemlerden kalmış.
Hı?
Çekeni ve zaman tam, yılı tam hatırlamıyorum.
Ama çok efsane bir fotoğraf.
Evet, en iyi fotoğraflardan biri seçilmiş. O zamanlar tabii pit stoplar şimdiki gibi böyle iki saniyenin altında falan bitmiyor. Şu an biliyorsun bir nokta seksen dokuz mu ne? Geçmişte öyle değil. Çünkü geçmişte yakıt falan alıyorlardı. Öyle olunca da bir arabanın başında böyle Maslak Otosanayi gibi yirmi tane adam oluyordu yani. <laughs> Şimdi lastikler değişiyor. Yakıt yok. Fotoğraf da onu anlatıyor ve aynı anda şey pitteler. Ben de çok yakın bir abimden, Special Auto Parts Mustafa abiden rica etmiştim. Sağ olsun bana da.
Bir altmış kişi falan var herhalde orada, değil mi? Toplamda.
Etrafta var. Tabii etrafta var. O zaten pit stop'un en keyifli elemanı o dur ve kalk diyen bir adam var en önde. <laughs> Evet, E M ülkelerindeki Merkez Bankası başkanları gibi.
O ben olmalıyım.
<laughs> Geçmişte öyleydi, şu an öyle değil.
Tabii canım, tabii.
Şu an şu an öyle değil. Şu an öyle.
E, faiz indi. Ne diyorsun Avrupa'da?
E C B'den bahsediyorsun.
Evet.
E C B'den bahsediyorsun. Evet, indi abi, inecekti zaten.
Hmm.
Bekliyorduk.
Açıklamalar nasıl buldun?
Ee, Temmuz'da yok gibi.
Temmuz'da yok gibi.
Zaten o da bekleniyordu bir taraftan. Eylül'e attılar. Sonbahara doğru attılar faiz indirimini. Bugün de şey geldi. Tarım dışı istihdam geldi. Artık bu Amerika'nın verileri vardı bugün. Genel olarak Temmuz'da yani sıralı iki ay arka arkaya faiz indirimi zaten radikal bir hareket. Arttırırken tıkır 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 arttırırsın ama indirirken o kadar hızlı indiremeyebilirsin. Çünkü başka kontrollerin olabilir. Şahin üyelerinden bir tanesi var. Robert Holzmann diye bir adam. Mayıs sonunda açıklanan verinin işte enflasyon verisinin beklentinin üstünde olduğunu söylüyor.
Hmm.
Lagarde eleştiriler var. Daha şahin bir taraftalar ama on sekiz Temmuz'daki toplantıda böyle bir şey beklenmiyor. Ne zaman bir daha var? Anlamlı hikaye on yedi Ekim'de var. on yedi Ekim'deki toplantıda var yirmi beş baz puanlık kabaca bir indirim. on iki Aralık'taki toplantıda da bir yarım sıfır nokta yüz yirmi beş, on iki buçuk yani baz puan hani indirim bekleniyor. Amerika tarafına bakıyorum. Orada iyice şahin bir duruş var. Biliyorsun bugün tarım dışı geldi, N F P geldi. Beklentilerden bayağı iyi yani baktığımda verilere bakıyorum. Ee, ekonomi için iyi ama insanlık için kötü.
Ama kötü. Ama faiz için.
<laughs> Çünkü bu abiler iki yüz yetmiş iki bin geldi. Beklenti yüz seksen beş bindi. Şimdi bu okey, hani bu çok güçlü. Ama daha can sıkıcı olan taraf aylık ve yıllık bazda saatlik kazançlar arttı. Yani enflasyonu push eden taraf, daha fazla sıkıntıya sokan taraf sıfır nokta üç artış bekleniyor. sıfır nokta dörde çıktı. Bakıyorum saatlik kazançların yıllık bazında geçen bir önceki veri dörde güncellendi. Beklenti üç nokta dokuzdu. Bu ayki veri de dört nokta bir açıklandı. E, katılım oranı Participation rate dediğimiz hikaye altmış yedi nokta yediden altmış iki buçuğa düştü. Pozitif bir veri. İşte bu hemen veri öncesindeki indirim hikayesi. Buradan on sekiz Aralık'ta bir buçuk ikiye yakın bir faiz indirim bekleniyordu. Veri sonrasındaki hikayeye bakıyorum. Hem JOLTS falan da fena değildi yani A D P. Gerçi A D P biraz şeydi, zayıftı. Ama N F P bu rakamların tümünü toparlamış durumda. Nette ne oldu peki yani? E C B faiz indirdi. Temmuz'u bay geç. Sonbaharda bunu yapalım dedi. Tarım dışı ile birlikte de Amerika'da dolar değerlendi. yüz beşe yaklaştı. Yani nerelerde bak yüz dört etrafında dolaşan dolar endeksi yüz dört nokta seksenlere falan fırladı. yüz beşler civarında. Orada bir dönüş olduğunu görüyorum. Parite bir nokta sıfır dokuzlara yakındı. sıfır sekiz doksanlarda falan da onda bir düşüş var.
Hmm.
Altını sattılar bu hikayenin. Tabii bunlar çok böyle hızlı reaksiyonlar. Yani şöyle hani bu gürültü çok şaşırtıcı değil. Öyle yorumlamak lazım. E bakıyorum şimdi bu adamların bu hafta manufacturing P M I'ları geldi. Yani satın alma yöneticileri endeksi geldi. I S M'ler geldi. Bunlar da aslında biraz karışık yani. P M I'ler biraz düzgün ama I S M'e bakıyorum. I S M P M I'lere ve şeylere, fiyatlara bakıyorum. Fiyat endekslerine bakıyorum. ellinin altında. A D P biliyorsun işte bu N F P'nin özel tarafı hani denebilir, öyle yorumlayabiliriz. Çok basit.
Hmm.
Beklentilerden kötüydü. I S M'in non-manufacturing hizmet tarafı, imalatın dışında olan tarafı. Bu önemli Amerika için çünkü biliyorsun onlar servis sektörüyle büyüyen bir ülke. elli üç nokta sekiz geldi. Bu iyi.
Hmm.
Nette şu var. Onların istediği kadar henüz ekonomi yavaşlayabilmiş değil. Yani yüzde dörde çıkan işsizlik verisi önemli, güzel, pozitif ama saatlik kazançlar yani enflasyonist baskının yaptığı kalem hala güçlü.
Eşittir.
Eşittir dolar yüz beş.
Faiz?
Faiz de iki bin yirmi dört on sekiz Aralık'taki fiyatlamaya, swap fiyatlamasına bakıyorum. otuz dokuz buçuk baz puan bir indirim var. Şimdi yedi Kasım'da vardı onların. Bir on sekiz Aralık'ta bir toplantıları var. E böyle baktığında da yedi Kasım'daki toplantıda da hani bu adamlar indirebilir gibi beklenti vardı. Oradaki faiz indirimi sadece bu veriyle bir taneye düşmüş durumda. Ama sembolik de olsa bu adamların ben bir tane indireceğini düşünüyorum bu yıl. Mesaj vermek anlamında. Şimdi bunlar E C B'nin ve Amerika'nın bize yaptıkları. Bunların piyasadaki karşılığı da hem dolar tarafını söyledim. Kripto tarafı bunlardan komple bağımsız hareket ediyor. Yani yetmiş bir bin altı yüz yetmiş bir bin yedi yüzlerde all time high'lara çok yakın Bitcoin. Ethereum üç bin dokuz yüzler etrafında flört ediyor. Altın biraz kafayı aşağı çevirdi. Burada zaten bir süredir biz oradaki retail etkisinin düştüğünü söylüyorduk.
Hmm.
üç bin zaten Allah söyledi üç bin.
O üç bin valla.
iki bin üç yüz yirmilere falan geriledi. iki bin üç yüz altmış yetmişlerde falan N F P öncesinde. Buralara geriledi. Oradaki hikayeyi biliyorsun yani dört beş kez söyledik seninle. Antep'te tekrar bir üstünden geçtik. Geçen yayında da biraz söyledik. Orada retail etkisinin biraz azaldığını söylüyoruz. Şimdi altın tarafında iki bin üç yüz yirmi dolarlara, iki bin üç yüz dolarlara kadar geri çekildi dedik. Orada birkaç tane şey vardı bizim gösterge baktığım şey.
Hmm.
Bir tanesi vadeli tarafta bu adamlar ne yapıyordu? Vadeli tarafta bunlar daha kısa vadeli hikayeler. Daha trading mantığına yakın. O tarafa bakıyorum. O taraflarda biraz daha varlık inşa ettiklerini görüyorum. Zaten uzunca bir süredir bak N F P'yi konuşuyoruz. Ne olur yanlış anlamasın izleyenler. Tarım dışı istihdamı konuşuyoruz.
N F P ve tarım dışı sistemi konuşuyoruz. Bu veri salıdan salıya raporlanan ve cuma günü raporlanan bir veri. Şimdi böyle baktığında bugünkü gene veri gelecek. Bu veri değişecek. Dolayısıyla iki yüz otuz yedi bin adet kontrat build up edildiğini görüyorum. Buna en yakın veri ne zaman? Mart'ın iki bin yirmi ikisinde. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Mart'ın iki bin yirmi ikisine çok geçmişte bu veri. Bizim uzunca bir süredir iki bin yirminin pandeminin sonlarından beri, Eylül-Ekim'den beri, iki bin yirmi Eylül-Ekim'den beri satan bir E T F abilerimiz var. O onlar satıyor bayağıdır. İlk kez bu ay ufak tefek, yani son on iki aydır satıyorlar zaten, ilk kez bu ay ufak tefek bir toparlanma görüyoruz. Vadeli tarafta da geçtiğimiz haftalardır, ne zamandan itibaren söyleyeyim efendim, iki bin yirmi dördün başından beri pozisyon inşa ettiklerini görüyoruz. Hatta iki bin yirmi üçün Eylül-Ekim'inden beri pozisyon inşa ettiklerini görüyorum. Bu şu demek, tıkır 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 alış kontratı alıyorlar bu adamlar. Yani alış tarafındalar hep. E T F'lerin hafif alıyor olması ki bunların satışlarını çok umursamıyorduk geçmişte. Çünkü retail taraf alıyor olsa ve E T F'leri kenara koyuyor olsak da merkez bankaları satıyor diyorduk.
Hı hı.
Gold nokta org'un Dünya Altın Konseyi'nin dün yayınladığı raporda E T F'lere bir atıf var ama şeye tarafından, yani retail taraftan bahsetmemiş. Şuna geleceğim. Bizim söylememiz şuydu. Diyorduk ki bakın merkez bankaları satıyor ve biz türev fiyatlaması tarafında risk reversal'larda, yani opsiyon ve yapılandırılmış ürün tarafında altında insanlar sattıklarını görüyoruz. Böyle olduğu için de dikkat edin, altında biraz geri çekilme olabilir. Bir altı rejime bu kayabilir diyorduk. Fiyat bizi doğru çıkartıyor. Ama şimdi bu adamlar varlık inşa ediyor. Bu ne demek diye insanlar soruyor olabilir. O da şu demek, yani babacım heh, yani sen doğru söylüyorsun da bunlar mı yanlış söylüyor yani, yoksa bunlar milyar dolarlık fon yönetiyor şimdi bu adamlar.
Yine mi ters manyel?
Hayır öyle değil. Şöyle. E T F tarafı bir kere kendi kenarda kalsın. O böyle proxy diyorum ben, çok kullanıyorum bu kelime ama şey gibi yani çok doğru değil yani şeyin, E T F'in yaptığı iş. Vadeli tarafın yaptığını biz gelecek hafta göreceğiz. Gelecek hafta Cuma günü göreceğiz. Biz bu yayınları seninle üç dört gibi çekiyoruz. Normalde onlar Türkiye saatiyle ve beş altı gibi falan yayınlanıyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu kadar fazla pozitif pozisyon inşasının kapanışı olur. Kapanışında sert hareketler olur. Şimdi mesela bu N F P bu kapanışın sert hareketinin bir delalet. Bir şey daha söyleyeceğim. Yani bizi doğrulayacağını gelecek hafta göreceğiz. iki bin üç yüzün orada ve iki bin iki yüz seksenin altında makinelerin ve insanların tetikleyeceği emirler olacak. Bunların içerisinde vadeli kontrat emirleri de var. Şimdi böyle toparladığında da baktığımda onun altında biraz geçmişte biraz da geyik olarak söylediğimiz bir şelale formasyonu görebiliriz. Yani altında şöyle bir satış dalgası görebiliriz. O da bizi iki bin iki yüzlere, iki bin yüz doksanlara falan götürebilir. T L de bu kadar stabilken gram altın tarafında insan zarar edebilirler. Bunu ben iki bin üç yüz elli iki bin dört yüz civarındayken beri söylüyorum bu arada yani. Şu an bu söylediğim şeyi pekiştiren bir şey söylüyorum. beş altı haftadır uyarıyorum sizi. Başka bir taraftan da Kitco'ya falan bakıyorum. Bunlar iyi altın analizi tarafı. Onlar hala şey tarafındalar. Orada bir değişiklik yok. Uzun vadede yılın dördüncü çeyreğinin altında yeni all time high'ların görülebileceğini söylüyor. Bu, bu ben de aynı fikirdeyim bu arada. O, onlar görülebilir. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine de bu kayabilir. Oradaki argüman da şu. Aynı şeyi söylemişler. Yani bizden duydular bilmiyorum. bin dokuz yüz seksendeki gördüğü zirveler bugünün fiyatlarına adjust edilirse, uyarlanırsa, enflasyon yedirilirse üç bin dolarların ve üstünü görmesi lazım altın fiyatı diyor.
Bunu yeni mi söylemişler?
Bu Dünkü analiz bu.
Birisi daha yapmıştı bu analizi de.
Evet, değil mi?
Dört.
<laughs> Evet, biz söylemiştik onu, evet.
Sen mi yapmıştın yoksa?
Biz söylemiştik onu.
<laughs> Enflasyon hesaplaması.
Enflasyon, enflasyon daha eski hatta abi.
He.
altı yedi haftası var bu işin.
altı yedi hafta tabii.
Aynen, aynen altı yedi haftası var. Altın tarafında bir iki üç haftadır uyarıyorum ben. Hani orada bir geri çekilme olabilir diye. Şu anda da bunu yaşıyoruz. O hareket iki bin iki yüz seksen altın hızlanabilir. Şaşırmasınlar. Bir iki tane daha anlamlı veri orada katalizör etkisi yaratabilir. Kimyada vardır efendim bu. Hiç de sevmem kimya dersini bu arada yani.
<laughs> Nefret.
Aynen.
Aynı noktadayız.
Katalizörüm aklımda kalmış yani. Katalizör de hisseciler çok kullanır yani katalizör.
Evet. Ondan dolayı, yoksa yine hatırlamazdık, ben sana söyleyeyim.
Ondan yoksa hatırlamam. Termodinamik dersimiz vardı bizim şeyde, Harp Okulu'nda.
Hmm.
dört beş tane bilim neyimize yarayacaksa aldığımız için sağ olsun statik, dinamik, bir taraf, bir taraftan anayasa hukuku, bir taraftan bilgisayar, hepsini alıyorduk yani. Termodinamik dersimizde sağ olsun ismini hatırlamıyorum, iyi ki de hatırlamıyorum. Bir hocamız geliyordu, bir albay. <laughs> Termodinamiği onun sayesinde kendime öğrendim. O kadar anlatmıyordu ki. <laughs> Zekamdan şüphe edip oturup kendim çalışmıştım. Termodinamiği öğrenmiştim.
Hatırladığım bir şey var mı termodinamikle ilgili?
Karno çevremi, Otto çevremi, onları falan hatırlıyorum yani. Yarım yamalak o da yani.
Ha, o kadar, o kadar yani.
Evet. Makine çok istemiştim, o zaman olmamıştı. Sonra elektronik okuduk. Böyle bir şey var bu arada sistem mühendisliği. İki yıl temel bilimler alıyorsunuz. Sonra iki yıl uzmanlaştığınız bir şey alıyorsunuz. Harp okulu geçmişte öyleydi. Ordu geçmişte güzeldi abi.
Sen elektronik mi okudun abi?
Elektronik dalında uzman sistem mühendisi. Çift diploma ile mezun oluyoruz.
Boşuna o şapkayı koymuyorum diyorsun oraya.
Tabii o şapkayla bitmiyor bu arada. <laughs> Türkiye'de. Şimdi burada carry trade hikayesi bayağı popüler olmaya başladı.
Evet.
Onu görüyorum. İnsanlar daha fazla bu konuşuluyor. Burada bir haddim olmayarak biraz da böyle gestimasyon midemden de ufak bir sallayarak siyasetle ilintilendirdiğim bir yorum yapacağım burada.
Lütfen buyurunuz.
Bir tanesi şu. Şimdi biz pozitif Merkez Bankası rezervlerini konuşmaya başlıyoruz hepimiz, değil mi? Artık pozitife geçti şu bu falan filan.
Evet, evet.
Build up ediyor, dolar inşa ediyor falan filan. elli nokta kırk dokuzda T L ref. Şimdi bu bir çıkarttıkları yeni bir şey. Bono, tahvil öyle diyebiliriz. İnsanlar buna hücum ediyorlar şu an dünyada. Çünkü biz Venezuela'nın arkasından tüm ligde yüzde kırk öneriyor Arjantin, Zimbabwe yüzde yirmi öneriyor. Zimbabwe ve Arjantin üstünde, Venezuela'nın altında en fazla faiz öneren ülkeyiz. Şimdi bir taraftan izleyen şunu diyor olabilir. Ya abi siz burada aylardır faiz, faiz, para politikası deyip yırtınıyordunuz. Şu an bunu eleştiriyorsunuz. Hayır, öyle değil abi bu iş. Bunu zamanında arttırsaydınız elli vermiyor olacaktık şu an. Bizim eleştirdiğimiz şey geçmişte oydu. Bir taraftan düştüğünü de son, son hafta düştüğünü görüyorum ama bu mesela Kerim Bey'in yorumu. Diyor ki T L R F'e o kadar fazla talep var ki, Türk varlıklarına fazla talep var ki artık offshore kısıtlarından dolayı Türk regülasyonunun başka taraftan dolanıp almaya çalışıyorlar. O kadar fazla yield öneriyoruz ki biz, getiri öneriyoruz ki. Bu da kuru otuz iki ellilerde falan sabit bırakıyor. Faiz tarafında da elli nokta kırk yukarılarda, kabaca kırk dokuz nokta elli aşağılarda. Oralarda bir stabilizasyon görüyoruz. Bak ne zamandan itibaren? Mart'tan itibaren bir stabilizasyon. Kehanet de şu. Bu hikaye böyle devam edecek yılın sonuna kadar. Biz yılın sonunda hem Merkez Bankası'nın hem globalde, birincisi Türkiye'nin enflasyonun düşmesini bekliyoruz. Globalde de enflasyonun rahatlamasını bekliyoruz. Türkiye'nin enflasyon bazı etkisi tümünü topladığında biz otuz altı otuz sekiz kırkların altında insan tümü, ben bakıyorum. Ekonomisinin tümünün yorumları orada.
Oraya doğru biz geleceksek eğer bu faiz indirimi dalgasını biz yılın sonunda ve iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde falan biz görüyor olacağız Türkiye'de. Yılın sonunda belki o kadar agresif olmayabilir ama iki bin yirmi beşte daha sıkışan ve contract eden bir ekonomide biz bunu görmeye çalışacağız. Kehaneti şurasında bunun. Bu hikaye biz iki bin yirmi beşin ortasında daha fazla faiz inmiş, yabancının ilgisini çekmeyen, enflasyonla birleştirilmiş bir contract eden bir ekonomiye doğru götürecek. Bu da iki bin yirmi beşin ortalarında ve üçüncü çeyreğinde, bir buçuk yıl sonrasını söylüyorum, İster istemez roketleyen ve fazla fazla histerik fiyatlayarak depreciate eden bir kurla bize karşılaştıracak. Biz de iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde erken seçim çağrıları duyacağız daha fazla. Bugün değil. Çünkü şu an insanlar ne yaşadığımızı bilmiyorlar. Dolayısıyla bu Türkiye ile alakalı yapacağım kısa yorum bu. Fatih Bey, Fatih Altaylı konuşuyor. Hem işte muhalif tarafta insanlar bunu bugün zamanı mı değil mi konuşuyor. Çok erken olduğunu herkes söylüyor. Ama Fatih Bey dinlerken aklıma geldi. <laughs> Bunun gideceği yer, yani kurun hit edeceği yer, ikinci kez hit edeceği yer oralar. iki bin yirmi beşin ikinci yarısı ve üçüncü çeyreği falan.
Nefis bir analiz bu ya.
Çünkü ne olacak? Merkez rezerv inşa ediyor, ediyor, ediyor. Bu insanlar çıkmak isteyecek iki bin yirmi beşin ikinci, üçüncü çeyreğine. Çıkmak isterken yeteri kadar dolar olmayacak ve kuru biz depreciate etmek zorunda kalacağız yani.
Bu roketleyecek dediğinle ilgili bir rakam var mı gördüğün?
Rakam. <laughs> O bende yok. Efendim o bende, o sende var. Sor buyurun, buyurun.
Kötü günler bitti, daha kötü günler bizi bekliyor.
Değil, hayır. Bu ekonomi çok büyük bir ekonomi kardeşim. seksen milyonluk bir devlet. Orta Doğu'nun ve Avrasya'nın değil, yani o, bu, bu, bu bölgenin en güçlü ekonomilerinden ve en güçlü devletlerinden biriyiz. Doğru yönetsek çok doğru bir dış politikasına, çok güçlü bir dış politikasına sahip olabilirdik. NATO'nun ikinci büyük ülkesiyiz. Daha kötü günler biz görmeyiz. Yani ama şunu düşünüyorum. Geçmişte aldığım ufak tefek felsefi eğitimden öğrendiğim şey şu. Tarih ve evrim sikluslar, yani döngüler içerisinde hareket eder. Şu çevrimler. Dolayısıyla biz şu an o dibe yakınız. Sanki öyle hissediyorum. Dolayısıyla bundan sonrası iyi olmasını bekleriz biz. Çünkü bu ekonomi, bu devlet ve bu bölgede biz o kadar da yalnız ve kötü bir tarafa itilmemesi gereken de bir, bir, bir yerdeyiz aslında yani. Dolayısıyla buradaki bir istikrarsızlık, Türkiye'nin yaşayacağı bir ekonomik ve daha ötesi bir istikrarsızlık kimsenin işine gelmez.
Bir ara sonra da ben sorayım o zaman.
Sor abi.
Putin'in açıklamalarını gördün.
Duydum. Do- haklı, doğru söylüyor.
Bir, bir, bir haklı.
Doğru söylüyor.
Nasıl yorumladın peki?
Abi şöyle, şimdi çok hani politik tarafa girmeyeyim ben.
Politika değil ama bu, değil mi?
Evet, a, a,
Yani B R I C S açıklaması, sonra arkasından bambaşka bir sert açıklama.
A, aynılarını yani hani onu, onu, onu dinlerken de başka şeyler düşündüm yani. Bu iş çok başka bir denge politikasıyla yürütülebilirdi.
Hmm.
Daha uzun vadede projeksiyonlarla. Ama bu benim haddime değil, benim işim de değil.
Bu söylediğin şeyi öne çekebilir mi?
Çekmez abi, maçı çevirirler yani.
Öyle mi?
Ha şimdi mesela insanlar şeyi de soruyor. İşte Anayasa Mahkemesi'nin kararı, bugünkü kararı niye bugün geldi falan. Öyle ya da böyle fark etmiyor yani. İşte geldi.
Geldi.
Yani dolayısıyla şunu da bir taraftan insanları rahatlatıcı bir şey söylüyorum yani. Merkez Bankası Başkanı'nın öyle ha deyince değiştirilemeyeceğine dair şu an Batı'da bir fikir var. Burada neyi konuşuyorduk? Bu işin en temeli hukuk diyorduk, öyle değil mi yani?
Doğru.
Dolayısıyla orada ne bir şey var. Ha, bu danışıklı dövüştür değildir. Onları ben girmem. Ben bilmiyorum. Haddime de yani speküle de etmek istemiyorum bu işi. Ama nette bu iyi mi? İyi olarak yorumluyorum bunu yani.
altmış yedi bin civarında bu grafik toparlıyor abi dedin.
Güç topluyor. Akümüle oluyor burada.
Dedin.
Evet.
Kaç oldu?
yetmiş bir bin altı yüz. Bir önceki yetmiş bir binden farklı. Çünkü bunun içerisinde ekonomi de var abi. Çünkü bir önceki de daha spekülatif ama bir, bir tık da atmosferin getirdiği bir rüzgar vardı. İşte spot E T F'ler, ıvırlar, kıvırlar falan filan vardı. Spot E T F tarafı çok güçlü hala. Bak otuz yedi milyar dolarlık açık pozisyon var ve, var ve giriş olmuş. Diğer taraftan long short rasyosuna bakıyorum. O tarafta anlamlı bir hareket var. E böyle baktığında bu teveccühün, insanların Bitcoin'e olan teveccühünün karşılığı efendime söyleyeyim <laughs> yetmiş bir bin altı yüz olması çok şaşırtıcı değil.
Hmm.
Oralarda şunu dikkat etmek lazım. Şu yanıldığım bir şey söyleyeyim. Ethereum böyle Bitcoin tarafında Ethereum'un daha hızlı hareket etmesini bekliyordum. O hala akümüle oluyor. Benim istediğim kadar hızlı hareket etmedi ama orada ben hala bir fırsat görüyorum. Murat abinin yayında söylemiştik. Şu anki yetmiş bir bin altı yüzün geldiği yer bir öncekinden farklı. Çünkü altı daha dolu makro anlamda. Hem makroekonomik hikaye bir tık daha şey pozitif. Bitcoin lehine, şöyle Bitcoin lehine hala faiz indirmemiş ve bir tane faiz indirimi fiyatlayan Fed'e rağmen yetmiş bir bin altı yüzde. Dolayısıyla biz daha orada o easing cycle'ı yakalayamadık. Yani şöyle düşünün. Abi altını iki bin dört yüzden iki bin üç yüze gönderiyor ve ben diyorum ki iki bin iki yüze gidebilir. Bunu söylüyorum. E şimdi dolar endeksi yüz beş bin. Bu ekosistemde yetmiş bir bin altı yüz Bitcoin. Ha evet, o yetmiş bir bin altı yüzde o halde başkaları başka bir yere gidebilir mi? Evet, o başka eşittir Ethereum. Eşittir altcoin'de neyi seçiyorsanız işte yani.
O altcoin hangisi olabilir sence?
Onu efendime söyleyeyim, Berk'e soracaksınız. O benim işim değil.
Ha peki. Beni yine Berke etti ya. Bu Berk var ya.
Ha, yo ama abi şimdi her işin, her işin, her işin, her işin bir uzmanı var.
Bir uzmanım var diyor.
Evet abi.
Hiç sevmiyorum Berk'i de.
Berk de neden abi?
Hiç, hiç.
Çocuk çok iyi işler yapıyor. Ben çok seviyorum.
Yakışıklı, genç, biliyor.
Biliyor. <laughs>
Hiç haz etmiyorum yani. Gram haz etmiyorum. Bir de Sercan'la işbirliği yaptıklarını düşünüyorum.
Abi Sercan, Sercan herkese fitne fesat bir şey çeviriyor da ben gözüm yumuyorum artık yani.
Arka planda. Ağza adam çünkü.
Azat edecek hepimizi abi. <laughs> Gönderecek artık. Uzay boşluğuna üfürecek hepimize.
Evet, ben de öyle hissediyorum. Gerçi iyi bir insan bence.
Şöyle... Ha?
Hemen kıvıran tipler var.
Değil mi?
<laughs> Sercan çok değerli bir arkadaşımız.
Çok, çok değerli bir arkadaşımız.
Çok değerli bir arkadaşım.
Oo Sercan nasılsın? Hoş geldin kardeşim.
<laughs> Tabii canım.
<laughs> Bizde o yok abi. Neyse içimiz dışımız bir. Şimdi şöyle iki üç tane veri vereceğim. Bir tanesi bu yetmiş bin altı yüz hikayesini çok doğrulamıyor. Benim on-chain'de gördüğüm şeyler Bitcoin ile alakalı. Bir tanesi iki bin yirmi birden bu yana aktif adres sayıları en düşük seviyesinde Bitcoin'in. Bu bize şunu söylüyor. Demek ki ha, büyük miktarda Bitcoin değişimleri ve akümülasyonu var bir yerlerde. Çünkü quantity olarak yok, adresin sayısı olarak yok, o halde adresin içeriği olarak var. Başka bir taraftan söyleyeyim, bir elektronik mühendisi olarak <laughs> Frekans olarak da genlik olarak var. Bu da şunu doğruluyor. Bunlara rağmen yetmiş bir bin altı yüzü doğruluyor bu. Ne diyeceksin abi? Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. O da tüm exchange'lerdeki toplam yapılandırılmış ürünlerdeki açık kontrat sayılarına bakıyorum. Bitcoin'de değil, Ethereum'da. O da sağlam bir yerlerde. Ta ne zamandan itibaren neredeyse all time high. Ne, ne zamandan beri all time high'dı zaten. Geçen hafta all time high'lara yükseldi. Hala Ethereum böyle Bitcoin istediğimiz yerde değil bu arada yani. Daha nasıl söyleyeyim artık? Daha ne demem lazım? Bu kadar.
Bir bakar mısın oraya?
Sustum.
Devam edip edeceğiz ama.
Sevmiyorlar onu. Bak biri yazmış. Bakıp bakıp analiz yapmayın.
Ne izleyeyim?
Öyle analiz mi olur yazmış biri, gördün mü?
Ee, oldu. Üç defa oldu yani. <laughs>
Ama haklılar. Sanki şöyle söyleyeyim, orada bize kıymet vermiyormuşuz gibi görünüyorlar.
Sen bakıp üzerine bir yirmi yıl koyup bakıyorsun onun. Öyle öyle baksınlar o zaman arkadaşlar.
Ee...
O hikayeyi anlattırmayın şimdi bana.
<laughs> Açtırmayın ağzımı, söyletmeyin, kötü diyorsun.
Sinirlendirtmeyin beni. Açtırtmayın bana. <laughs>
Abi şöyle, bu yetmiş bir bin altı yüz burada ona rağmen buna rağmen deyip öv öv bitiremedik de. Hmm. Ama şu all time high sanki bu sefer geçemeyecek gibi yani. Bu yetmiş üç bin yedi yüzlerden falan geçiyor zannediyorum bu. yetmiş üç bin sekiz yüzlerde, evet.
Ha.
Buralara kadar çıkar çünkü burada biraz gücünü yitirdiğini, momentumunu yitirdiğini, onlar yani bir izleyen bakarsa, bir teknik analist bakarsa R S I'de, stokastikte, osilatörlerde, M A C D'de falan uyumsuzluk görür. Bakmadık ona ama bakarsan görürsün.
Hmm.
Oralarda geri çekilme görülmesi çok muhtemel. Öyle olunca da buna rağmen yetmiş bir bin altı yüz söylemi biraz boşalıyor. Sadece teknik analize bakarsan.
Hmm.
O all time high'ı sıkıştırıyor olması fikri fena bir fikir değil. Bu da yıl sonu da, yıl sonuna dair olan beklentimizi pekiştiren bir şey efendim.
Gelelim az miktarda gelen sorulara hızlı hızlı.
Sorularımıza hemen. B T C benzeri olarak piyasaya çıkan T A O projesi ile ilgili fikirlerini merak ediyorum. B T C benzerini düşünmüyorum abi öncelikle bunun. Bu bir machine learning hikayesi üzerine big data kategorisi ıvır kıvır falan filan çıkarmış bir coin yani. Zirveden yüzde kırk değer kaybetmiş. Biz listelemiyoruz. Bizde yok bu ürün.
Hı hı.
Büyük şirketler Ethereum E T F S bir güncellemesi yaptı. Onay alması kaç ay sürer? Daha önce burada söylemiştim. Ağustos, Eylül gibi falan biz bunu canlıda görürüz demiştim. S Y sormuş bunu. Şükrü Arca. Altın ne olur Selçuk Bey, lütfen cevap verin. Anlattık efendim. Dolar yükselecek mi? Teşekkür ederim demiş. Dolar senin konun abi.
Onu da anlattın.
Onu da anlattım aslında.
Anlattığının altına imza atıyorum bu arada.
Heh. Bir süre yatayda böyle gideceğiz. Sonra yılın sonuna doğru böyle gürültü görürüz. Geç, gelecek yıl için de tedbirinizi alın. Ben Mulla. Yayınlar ve harcanan emek için teşekkür ederim. Ne demek efendim? Sağ olun. I C P X geri çekildi. Bunun nedeni kilit açılımları mı? Kilit açılımı da var efendim burada. Bir de future tarafında atmamız gereken adımı regülasyondan dolayı biraz titrek atıyoruz ve bekliyoruz.
Atıyorsun.
Yani regülasyon hikayesi işte bayramdan önce olacaktı. Şimdi bayramdan sonraya kaldı zannediyorum. O çıkacak. Orada bir göreceğiz. Diğer tarafta yurt dışında da aldığımız aksiyonlar var. Ondan dolayı biraz yataydayız. Her şey için iyi ki varsınız. Çok sağ olun demiş. Çok biz biz teşekkür ederiz efendim. Ne demek? Siz de iyi ki varsınız. İyi ki izliyorsunuz. Eksik olmayın. I C P X ile alakalı biri sormuş. White paper'daki yol haritasına göre yükseliş olacak mı yoksa ilk listeleme olduğu gibi mi olacak? Hayır efendim, listelemeler bunun öne-, önemli değil I C P X'e. Evet, şöyle önemli. Listeleme demek başka bir borsadan alınıp satılabiliyor olması anlamına geliyor ama I C P X'in özünde çekirdekte başka bir fonksiyonu var. Bunun listelemeyle ilgisi yok. Ama biz oradaki pozitif beklentimi koruyorum. Sebebini de biliyorum. AVAX'a yatırım yapmayı düşünüyorum. otuz dolar civarı AVAX alınır mı? Alınır efendim otuz dolar civarı. otuz beşte mi ne şu an hatta. Altınları gümüşle mi takas, takaslayayım veya bakır? Ee, her ikisi de olabilir. İyi bir soru. Biraz düşmesini bekleyin bakın. Bu yayında uyardık. Biraz geri çekilebilir. Geri çekildiği yerden ondan sonra gümüşe ve şey bakıra geçmesini düşünebilirsiniz.
Ara soru sorayım.
Buyurun.
Bakır falan yok mu yani mesela? Bakırın kripto tokenize edilmiş hali olabilir diyorsun.
Um,
Neden olmasın diyorsun. Bu surattan her şeyi okumaya çalışıyorum şu an.
evet.
<laughs>
Poker face.
Surattan okumaya çalışıyorum.
Yani altın düşecek mi? Söyledik efendim.
Hmm.
Abi bu carry trade, carry trade yazmış ama carry trade demek istiyor. Anlattık efendim geçen yayında onu. Carry trade'i uzun uzun uzun.
Burada da anlattım, bugün de anlattım.
Bu yayında da biraz anlattık. Gümüş ve altın token var. Bakır, platin, platinum ve diğer M T N token'ı çıkarmayı düşünüyor musunuz? Bunu biz çıkartmıyoruz.
Hı hı.
Çıkaran bir yerden listeliyoruz efendim.
Hı hı.
Ee, belki bakır olabilir, emin değilim. Emre Bey sormuş, Emre Yüksel. Pangolin ve I C P X token yorumu alabilir miyiz? I C P X'i yaptım. Pangolin için de bunu ne oldu? Berk'e atayım.
Ama sen hep olumluydun ona karşı.
Pangolin için olmaz ama bir süredir şey, ne denir, son iki üç aydır Pangolin tarafında düşen yield'lar, yani faizler düştü, o tarafta bir onlar da monetary tightening uyguluyorlar.
Hı.
Bir parasal sıkılaştırma uyguluyor yani.
Hı.
yüzde bir öneriyor artık faiz staking'de.
Aa, yok.
yüzde bir nedir yani? O tarafta o yüzden fiyatta bir dengelenme var. Daha önce yüzde altı, yüzde yedi, yüzde on yedi falan önerdiğini hatırlıyorum Pangolin'in.
Hı.
Kayseri ne zaman? yirmi sekiz Eylül Cumartesi efendim. Adana ne zaman? otuz Kasım Cumartesi efendim.
Bir sonraki program ne zaman? Bursa değil mi?
Bursa bir sonraki. Kriptocuları Trump'a kaptırmak istemeyen Biden, Bitcoin ve Ethereum E T F'lerinden sonra Ripple davasına sonuçlanır mı? Güzel soru, bravo.
Süper.
Güzel soru. Emin değilim ama. Çünkü o taraf o, o taraf bu kadar kolay değil. İkincisi, Ripple davasının içerisinde Ripple Labs var. Ripple'ın kendi hikayesi var.
Hmm.
Ama bu taraflarda daha büyük lobiye sahip olan BlackRock, Vanguard, Fidelity falan filan var. Yani burada başka fon şirketleri var. Oradaki tek motivasyon ve tek itki Trump'a kaptırmak istenmemesi değil. Bunun bu motivasyon güçlü bir motivasyon ama diğer tarafta daha güçlü bir motivasyon var, BlackRock. Zep sormuş bir tanesi. AVAX yorumu sormuş bir tanesi. Yeni haber yok. otuz altı seviyesinde işte yatay devam ediyor biliyorsunuz. Üzerindeki projeler güçlü. Bunu da biliyoruz. Ama fiyat bir miktar duran bir hareket aldı. Az önceki bahsettiğim yetmiş bin altı yüzden yani yeni bir all time high'ı görmeden biraz geri çekebilir fikrini altcoin ve Ethereum'larla da birleştirin efendim. yirmi dokuz Haziran'da Bursa'dayız abi. Haberlerimize bakıyorum. Evden haberler.
Ali abi gelmeyecek değil mi Bursa'ya?
Ajanstan haberler. Ajan, şey gelse, Bursa'ya gelse de kapıdan sokmayacaksın gibi sanki. <laughs> Abi Ali Hoca baş tacı lütfen. Ali Hoca Bursa'ya gelecek tabii ki. Hatta üçümüz aynı arabada gideceğiz yani.
Canımız o bizim ya. Ya süper.
Dö- dönerken aynı arabada döner miyiz bilmiyorum. <laughs> Normalde ben bir yere gittiğimde dönerken aynı arabada benle gelmiyorlar tekrar abi.
Ya.
Böyle bir hikaye var ya, komando kursuna dönüyoruz bir gün İzmir'e.
Hmm.
Böyle garip garip hikayeler anlatıyorum size ama askerlik anlarımı anlatıyorum. Komando kursuna dönüyoruz. Arkadaşımın bir tanesi Teğmen çocuk, komando falan herif yani bu arada. Şu an görevde de hatta. Aydın'da arabadan indi gece ikide. Neden iniyorsun dedim. Gelmeyeceğim, dayanamıyorum dedi. <laughs>
Korkudan mı?
Arabada, arabada Twingo bu arada yani. <laughs> Renault Twingo, o da benim arabam değil, başkasının arabası.
Kaçla gidiyordun?
Hatırlamıyorum abi.
Yani.
Twingo kaçla gidebilir abi? <laughs> yüz on beş. <laughs> Twingo kaçla gidebilir? Bu arada yasal sınırlarda gidiyoruz. yüz on beş. Altın, gümüş, Oilex var. Onda da stake edebiliyorsunuz. Bir de Emir'i bir kez daha söyleyeceğim.
Hı hı.
Bu Zinox Cup F iki binde üçte üç yaptı çocuk.
Bravo.
Doğal yetenek, üç yarış daha kaldı. Eğer bunu yaparsa altıda altı yapıp Türkiye'ye dönmüş olacak. Yaşıtlarından ve ondan büyüklerden daha fazla kupa toplamış oldu. Bu F iki bin F dört muadili bir yarış. Nasipse bir sonraki sene inşallah F üçe giderse Formula bire doğru giden sağlam adaylardan biri olacak. Bunu da söylemeden etmeyeyim abi.
Müthişsin ya.
Biz bu yayını yayınladığımızda bugün Cuma, Cumartesi yayınlayacağız. Mahmut Orhan'ın muhteşem konseri bitmiş olacak. Dolayısıyla geçmiş olsun diyeceğiz.
Geçmiş olsun.
Aynen öyle, evet yani.
Geçmiş.
Bir sonraki efendim.
Kaç bilet satıldı?
Abi şöyle on beş bin bilet sold out olmuş. Satılmış, kom bitmiş yani. Garip bir hikaye. Yani pandemi sonrasında bu arada bütün etkinliklere böyle rağbet olduğunu görüyorum. Yani işte Megadeth'i, Therion'u, işte Dream Theater falan hepsine yani. Şimdi Mahmut'la aynı ligde değiller bunlar. <laughs> Ya şöyle yani bir elektronik müzik yapıyor, biri metal yapıyor. Ama Mahmut'un on beş bin satıp sold out olması inanılmaz bir başarı yani.
Müthiş bir şey ya.
Dünyada da biliyorsun her tarafta yani Ibiza'sından tut Kolombiya'sına kadar yani her tarafa kadar gitti yani çocuk sağ olsun. İnanılmaz bir iş yapıyor. Medarı iftarımız efendim. Tertemiz de bir adam yani, seviyoruz.
Gurur duyuyoruz.
<clears throat> Evet.
Gurur duyuyoruz. Gurur duyuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Gökalp Beyciğim.
Ben teşekkür ederim. Ağzına sağlık abi.
Bugün böyle tertemiz, güzel, keyifli, hızlı bir program oldu.
Hızlı, aktı değil mi?
Ağzınıza sağlık.
Sizin de.
Benim de çok böyle ciddi konuşmalarım oldu bu programda.
Çok büyük katkın oldu abi.
<laughs>
<laughs> Kusura bakma ne olur hızlı hızlı yaptık.
Sağ olasın.
Haftaya inşallah yani.
Haftaya inşallah konuşacağım.
Haftaya evet bir, bir on beş saniye daha.
Öyle. <laughs> Katkı sağlayacağım. İyi pazarlar.
İyi pazar herkese.